Patronumdan ben %1 hisse istedim. Yapı Kredi. Çünkü zarardan kâra dönüştürmüştüm o zaman. Ve ilk defa Yapı Kredi Bankası 1986 senesinde audit oldu. O zaman banka audit de olmuyorlardı. Ve onun üzerine patron dedi ki ya benim 3 tane bankam var, hani sana verirsem onlara da vermem lazım. Benim şirketimin böyle politikası yok filan dedi. Ben de anlayışla karşıladım. Ve ondan sonra ben dedim acaba kendim bir şey yapabilir miyim? Yani bir banka kurabilir miyim? O zaman resmen 2,5 milyar liraya sene 1987 banka kurulabiliyordu. 2,5 milyar lira da dolar 1000 liraydı. Yani 2,5 milyon dolara hazine banka izni veriyordu. Şu anda bu rakam 300 milyon dolar. Dolayısıyla 2,5 milyon dolar olunca ben bir Alarko sitesinde bir villam vardı. Patronumun bana verdiği. Ortaköy'de. Evet. Bir de Alkent'te bir dairem vardı. Bunların ikisini sattım. Kiralık bir eve geçtik. Eşim ve iki çocuğumla. Burada da girişimcilere bir mesaj var. Yani bir işe girdiğiniz zaman <laughs> varınızı yoğunuzu koyacaksınız o işe. Hani evi satmayayım da oradan para alayım da şunu da yapayım da olmuyor. Yani risk almak zorundasınız. Dediğim gibi sattım. Bütün paramı da koydum işin içine. Ondan sonra da biraz ortak aldım. Sermayeyi biraz yükseltebilmek için. Ve tabii sonunda ortaklarım da çok memnun oldu. 21 tane ortak aldım. O da enteresan diye anlatıyorum. Ve ortaklarıma hisseleri %50 primli sattım. Yani nominal hisseyi %50 primli sattım. O gün bankanın %1'ini alan, ki sonra sermayeyi 8 milyon dolara çıkardık hemen. Daha doğrusu ortakların koyduğu parayla 8 milyon dolara çıkardık 2,5 milyon dolardan. %1'i 80 bin dolar yerine 120 bin dolara sattım. Ve o 120 bin ile 80 bin dolar arasındaki farkı da 40 bin dolar olarak ben kendi param olarak bankaya koydum. O 21 ortak arasında sadece bir kişi, bir baba iki çocuğuna %1'er hisse almıştı Finansbank'tan. O oğullardan biri 19 sene hissesini hiç satmadı. Ki Finansbank 87'de kuruldu, 1990'da halka açıldı. O da enteresandır. Dünyada 2,5 sene içinde halka açılan benim bildiğim başka bir banka yok. O %1 hisseyi satmayan oğul 120 bin dolar babasının ödediği hisseye karşılık 50 milyon dolar aldı. Çünkü banka 5 milyar dolara satılınca %1 hisse de 50 milyon dolar oluyordu.